Yukarıdaki oyun alanı iç içe iki kareden oluşmaktadır. Kırmızı ile boyanan duvarların uzunlukları dokuz metre ve on iki metre olarak verilmiştir. Mavi bölge, bölmeli alan kenar ayrıtları otuz santimetre ve elli santimetre boyutlarında parkelerle kaplanacaktır. Bu parkelerin tanesi kırk lira olup her bir metrekare parke döşemek için elli lira işçilik ücreti istenmektedir. Buna göre işlemin maliyeti kaç liradır? Evet arkadaşlar, bakın bu kare, bu da kare. Şuradaki açıya A dersek, şuradaki açıya B dersek, şurada oluşan açılarda A, B, A, B şeklinde ilerler. Dikkat ederseniz bu üçgenle bu üçgen, içine işaretlediğim üçgenler benzerdir. Bakın B'nin karşısı dokuz. O zaman burada da B'nin karşısı ne olacak? dokuz olacak. Çünkü kenarlar eş ve dolayısıyla bu üçgenler nedir arkadaşlar? Benzer ve eştir aynı zamanda. E bu üçgen nedir arkadaşlar? Bakın dokuz, on iki, on beş üçgenidir. O halde içteki mavi karenin bir kenarı on beş metredir. Bu durumda bu mavi karenin alanı on beş çarpı on beş yani iki yüz yirmi beş metrekaredir. E metrekaresine elli lira isteniyormuş. Öncelikle metrekare işçilik ücretini bulalım. iki yüz yirmi beş ile elliyi çarpalım. on bir bin iki yüz elli olduğunu görürüz arkadaşlar. Bu sadece işçilik ücreti. Şimdi gelelim parke ücretine. elli santim otuz santim boyutlarındaymış. Tüm alanı yani iki yüz yirmi beş metrekare. Bunu da santimetre kareye çevirmemiz lazım. iki sıfır atarsak desimetre kare, iki sıfır daha atarsak santimetre kare olur. Bunu neye böleceğiz? otuz çarpı elli yani bir parkenin alanına böleceğiz. İkişer sıfırı sadeleştirelim. üç kere beş on beş. iki yüz yirmi beş ile de on beşi sadeleştirelim. on beş kalır. Şuradan da iki sıfır yani bin beş yüz adet parke. Bir tanesi kırk lira olduğu için kırk ile çarparız. on beş kere dört altmış. bir, iki, üç de sıfırımız var. altmış bin lirada parke ücreti. altmış bin ve on bir bin iki yüz elliyi de toplarsak arkadaşlar yetmiş bir bin iki yüz elli lira masrafımız olur. Cevap D olur.